Allah rahmet eylesin. İnsan inanamıyor. Onu en son bize çaya geldiği gün görmüştüm. Berin Hanım'ı da aradım ama konuşamadım.
Çok zor, çok zor.
Müsaadenizle kusura bakmayın.
Doğrusu bu idam cezalarını tatbik edeceklerine ben hiç ihtimal vermiyordum.
Söylentiye göre İmralı'da idam olmazsa mahkumları kurşuna dizmek için bekleyen subaylar varmış. Onlara sorarsan kanunları tatbik ettiklerini düşünüyorlar.
Ama bu da bir çeşit insan öldürme suçu değil mi şimdi yani? Hani bir grup devlet görevlisini tasdik etmesi neyi değiştirir?
Tarih boyunca böyle gelmiş böyle gidiyor. Bir gün bu cezanın olmadığı bir dünyada yaşayacağız inşallah.
Üstelik hukuki hata karşısında geri dönüşü de yok.
Değil mi? Üç kişinin idamı yerine getirildi mesela. Ya günün birinde bu ceza fazlaymış diye düşünülürse?
Babamın kurtulduğuna sevindiğim için neredeyse utanıyorum. Ölümler karşısında hepimiz yaralandık aslında.
Çok doğru. Hani ne olmalıydı bilmiyorum ama bunun için en başa dönüp düşünmek lazım galiba. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışa.
Bu mevzu çok derin Necdet. Ama haklısın. Bu sonucu başlangıç hazırladı.
Hadi bakalım Dilşat Hanım, geç oldu. Herkes yorgun.
Hadi.
Yasemin, iyi misin? Arkadaşa ihtiyacın var mı?
İyi geceler.
Hayır, teşekkür ederim.
İyi geceler.
Arkadaşımın da dinlenmeye ihtiyacı var.
Tamam, peki yarın görüşürüz.
Of course, I shouldn't have to tell you that this is a very difficult and risky procedure. Your doctor.
Yes, I know. Do we have another choice?
No, ma'am, I'm afraid not. But don't worry. We'll do everything we can for him.
So the operation will be tomorrow then?
Tomorrow, eight o'clock in the morning, I'll see all of you bright and early. Meanwhile, I think the best thing for all of you to do is to go back to your hotel and just relax and get a good night's rest. Tomorrow's going to be a long day. Excuse me. Doctor Lewis. Yes?
Ne?
Günaydın. Bütün gece burada mıydın yoksa? Sen aklını kaybettin Necdet. Buna maalesef ben sebep oldum ama resmen aklın gitti başından.
Vallahi haklısın. Dün yaşadığım panikten sonra bana bir şeyler oldu muhakkak.
Tekrar yaparım diye korktun değil mi?
Korktum vallahi Yasemin. Bizimkileri eve bırakıp doğru buraya geldim.
Merak etme, o bir delilik anıydı. Her şey üst üste gelmişti.
Hı. Hı.
Ben de bütün gece uyumadım Necdet. Düşündüm durdum. Galiba bir çare buldum.
Sahi mi? Neymiş bu çare?
Kürtaj yaptıracağım.
Ne? Ne dedin?
Duydun işte. Tekrarlamak istemiyorum. Pek tatsız bir şey.
Yasemin sen ne diyorsun? Kim yapacak bunu? Ya bu mevzuda neler duyuyoruz Yasemin? Ya ters bir şey olursa? Allah korusun o masada kalanları bile duyduk. Ya da sakat kalanları. Kim yapacak bunu?
Bilmiyorum.
Birilerine sormak lazım. İyi bir doktor bulmak lazım. Tamam ben bir araştırayım o zaman. Ama acele etmek yok, tamam mı? Bulacağımız doktordan iyice emin olacağız.
Tamam.
Yes.
Istanbul is on the line, sir.
Thank you.
Alo? Ay.
Alo.
Buyurun, alo.
Alo. Alo.
Sesiniz gelmiyor. Alo.
Emine sen misin? Ya.
Yasemin mi dediniz? Evde yok.
Alo.
Beni duyabildiniz mi? Yasemin evde yok.
Ee, tamam duydum. Ben sonra tekrar aramaya çalışırım.
Allah Allah. Kimdi acaba? Sanki sesi dünyanın öbür ucundan geliyordu.
Kime bağırıyordun öyle? Sesin koridordan duyuluyor.
İstanbul'u aramıştım. Ama doğru dürüst konuşamadım.
Evi mi aradın?
Hayır.
Yasemin'i aradın tabii. <gasps> Ahmet, ben sana söylemeyi unuttum. Ben o gece pasaportları almak için eve gittim ya. Yasemin'le konuştum.
Sahi mi? Ne demişti?
Ya pek konuşamadık açıkçası. Acelem vardı. Ama galiba sana Rıza ile alakalı haberi verecekti.
Demek aradı.
Annen... Canım... Annen uçakta Yasemin'le aranızda olanları anlattı. Çok çaresiz bir vaziyet. Çok üzüldüm canım.
Bu kadar çaresiz kalmak bana göre değil.
Galiba biraz bu meseleyi ertelemen gerekecek.
Rıza amca için bile onunla konuşamadım. Bir gözün aydın bile diyemedim.
Konuşursun konuşursun. İlelebet burada kalacak değiliz ya. Şimdi bizim önce düşünmemiz gereken şey abimin sağlığı.
Haklısın. Ama Yasemin'i düşünmeden edemiyorum.
Ahmetciğim, o kadar ağır hadiseler yaşandı ki şimdilik biraz mesafe gerekiyor bence.
Bu mesafeye alışık değilim.
Ne ayrılıklar, ne araya giren mesafeler sevenleri ayıramaz Ahmet. Bunu göreceksin.
Yasemin de bunu biliyor mu acaba?
Kesinlikle biliyor. Hadi kalk bakalım artık. Bir saat içinde hastanede olmamız lazım. Selma çoktan gitti bile.
Ya yok muymuş çocuğu emanet edecek bir akraba, eş, dost? Koskoca doktor, savcı. Bu iş sana mı kaldı?
Bunu düşünecek vakitleri olmadı ki anne. Apar topar gittiler diyorum, anlamıyor musun? Tesadüfen bu konuşma sırasında yanlarındaydım. Ne yapsaydım? Havalara mı baksaydım?
Yok canım, olmaz tabii.
Tamam, o zaman mesele yok. Hadi asma suratını öyle. Tamamen gitmiyorum ya.
Ayla, yani benim korkum başka.
Neymiş korkun?
Biliyorsun.
Sana inanmıyorum anne.
Yine o evin içine girince Ahmet'le ilgili umutlanacaksın diye korkuyorum. Ya yoksa sevap tabii. Selma Hanım'ın bize çok iyiliği dokunmuştur. Ama o aile bize göre değil biliyorsun. Daha doğrusu biz onlara göre değiliz.
Neden?
Ne neden?
Neden biz onlara göre değiliz? Neyimiz eksik? Paramız mı?
Para değil de.
Ne o zaman anne?
E...
Ha? Bu aşağılık duygum beni deli ediyor biliyor musun?
Ayrıca ortada bir şey yok. Kendi kendine gelin güvey oluyorsun.
Teo, bu anlattıklarım aramızda kalacak biliyorsun değil mi?
Deli misin ortak? Bu öyle ortalıklarda konuşulacak mevzu mu? Aşk olsun Necdet ha.
Ya tamam ben söyleyeyim dedim işte.
Aa. Tamam. Şu olanlara bak ya. İşe bak. Ahmet'in haberi yok mu?
Yasemin konuşmak için hastaneye gitmiş.
Ee?
Ama Ahmet babasının yanındaymış, çıkmamış.
Çıkmamış mı? Bir dakika bile mi?
Bir dakika bile.
Sonra da dünyanın bir ucuna gitti zaten. Kim bilir ne vakit döner. Rıfat bak bakayım fırın yanıyor mu?
Teo, zaten ayrılmışlar.
Aa.
Hmm.
Doğrusu da buydu. Nasıl birlikte olacaklardı ki, çok zor. Bana bak Necdet, bu kürtaj mevzu çok kritik durum ha. Benim bir arkadaşımın nişanlısının başına geldi de oradan biliyorum.
E ne oldu?
Oğlan askere gidiyordu. Daha evlenmelerine vakit var yani. Kızın hamile olduğu anlaşıldı.
E, evlendiler mi?
Yok canım, öyle alelacele olur mu? Vakit yoktu ki, oğlan askere gidiyordu diyorum. Neyse, bunlar apar topar bir doktor buldular, hallettiler işi.
Bir problem çıktı mı sonra?
Yo, adam işinin uzmanıymış. Sordular, soruşturdular, herkes onu söylemiş.
Madem tecrübe edilmiş, acaba biz de mi o doktora gitsek?
Tabii, ben adresin telefon numarasını alırım.
Olur mu?
Tabii tabii, olur. Bence en mantıklısı.
Tamam öyle yapalım.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.